Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz lütfen abone olun. Yorumlarınızı bekliyorum. Ee, bana destek olmak istiyorsanız arkadaşlar olayı biliyorsunuz. Yani ne kadar çok like atarsanız, yani beğeni atarsanız, ne kadar çok yorum atarsanız videomuz o kadar çok izlenir ve ee, nasıl söyleyeyim, daha çok ön planda olur. Bana destek olmuş olursunuz. Biz bir gam programına başladık arkadaşlar. Bu da sanırım dördüncü bölümü. Ama bu son bölüm olsun arkadaşlar. Çünkü olay aynı ama biz boş boşuna uzatıyoruz. Umarım dördüncü bölüme kadar çok açıklayıcı oldu bu ders. Ee, gerisi sizde artık. Ee, çünkü çok uzayacak arkadaşlar. Daha üçüncü perdeye geldik. on ikinci perdeye kadar. Ee, oradan itibaren siz yapın. Olay çok basit. Ee, yeter ki çalışın arkadaşlar. Ee, en son ikinci perdeye transpoze etmiştik gamımızı arkadaşlar. Makamımız Kürdi'ydi arkadaşlar. Ne demiştik? Gidişatımız aynı. Yani gam pozisyonumuz aynı. Sadece tonumuz değişiyor. Buna da biz transpoz ediyoruz arkadaşlar. Yani bu derste mutlaka, yani bu dersi mutlaka iyi izleyin. Çünkü hem transpozeyi öğrenmiş oluyorsunuz, hem örnek şarkı e, göstermiş oluyorum. Akor transpozesini, gam transpozesini öğrenmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Mutlaka iyi izleyin ve iyi çalışın. Ben yine tab olarak söyleyeceğim. Pozisyonumuz üçüncü arkadaşlar. üçüncü perde. Yine en üst telden başlayarak en alt tele kadar geleceğiz. Bizim bir burada bir dönüşümüz var. Yani bir en alt mi telinde üçüncü perde geldiğimizde, yukarıdan itibaren geldiğimizde iki oktav gam oluyor. Ama dönmek için ne yapacağız arkadaşlar? Ee, buradan yine e, altı, beş, dört, üç yapacağız arkadaşlar. Geri döneceğiz yani. Hani bir kopukluk olmasın diye orada bir ekleme var arkadaşlar ve doğru pozisyondur o da. Şimdi en üst telden başlıyoruz. altıncı tel arkadaşlar. Tab olarak yine söylüyorum arkadaşlar. Bazı arkadaşlar parmak numarası söyle diyor. Yani tab olarak söylediğimde zaten senin parmağın, parmak numaran da ortaya çıkmış oluyor. Yani bunu tekrarlamanın bir anlamı var mı? Yani tutup da ben şöyle bir pozisyonda üç, dört, altı dediğimde sen tutup e, birinci parmakla başladığında ya da dördüncü şey altıncı perdeye üçüncü parmağınla basacaksın. Basmayacaksın arkadaşlar. Bak burada, bu parmak numaram bu işte ya.
Bunun parmak numarasını söylemenin bir anlamı yok ki. Tab olarak zaten söylüyorum. Tab olarak söylediğimde sen dediğim gibi yaparsan zaten senin parmak numaran da ortaya çıkıyor ister istemez. Yani bak birlikte ya sen çalışmıyorsun, bunu söyleyen arkadaşlara, ya sen çalışmıyorsun, rastgele çalmaya çalışıyorsun. O yüzden sıkıntı yaşıyorsun. Yani ben burada mesela bak ne, ne var? Bir yarım tam var değil mi? E bununla ne yapacaksın? Birinci parmağın, ikinci parmağın, dördüncü parmağını yapacaksın. Bu bütün teller için geçerli. Parmak pozisyonu ortaya çıkıyor zaten. Her neyse çok uzadı bu. Ee, üçüncü perdedeyiz arkadaşlar. Gam pozisyonumuz aynı. Tab olarak söylüyorum. Ee, tab olarak sayarak düzgün yaparsanız parmak numaralarınız ortaya çıkmış olur arkadaşlar. Yani bunu söylemenin bir anlamı yok tekrar. Ee, evet söylüyorum arkadaşlar. Altıncı telde üç, dört, altı. En alt şey en alt diyorum. En üst mi teli arkadaşlar. Bir alt tele iniyoruz. Yani beşinci teli arkadaşlar. üç, beş, altı. Bakın parmak numaramız ortaya çıktı yine. Bir alt tele iniyoruz. Dördüncü tel re. üç, beş, altı yine çıktı arkadaşlar. En alt bir alt tele iniyoruz. Sol teli arkadaşlar. üç, beş. Si teline iniyoruz. İkinci telimiz üç, dört, altı ve en alt mi teli üç. iki oktav geri geleceğiz. dört, altı. beş mi demiştim? Yok. Evet. Yani gam çalışırken böyle düz yukarı çıkmayın. Alttan gelirken bu tarz çalışın arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. En üst mi teline başlıyorum. <clears throat> Tel ismi vereyim. Tamam mı? Mi üç, dört, altı. La üç, beş, altı. Re üç, beş, altı. Ee, sol üç, beş, Si üç, dört, altı, Mi üç, dört, altı. Geri gelirken mesela üstten başlayalım. Şimdi gam çalışıyorum arkadaşlar. Çok yavaş. Böyle çalışın. O sesleri iyice dinleyin arkadaşlar. Yani düz çıkmayın, şöyle çıkmayın.
Olay bu kadar basit arkadaşlar. <clears throat> Şimdi gelelim. Ee, şimdi akorları transpoz edeceğiz. Buradaki alacak akorlar ne olacak arkadaşlar? Sol minör, do minör, sol majör diyez, si majör bemol ve fa minör arkadaşlar. Tekrar başa gelmiş oluyoruz. Sol minör. Örnek şarkılarımız vardı. İşte artık sevmeyeceğim. Ee, Ferdi Tayfur Emmoğlu. Ben de bu dağların nesine geldim, meleşir kuzular sesine geldim. Bir garip ölmüş de yasına geldim. Geldim emmoğlu. Ben de bu dağların nesine geldim. Çok geç oldu. Meleşir kuzular sesine geldim. Bir garip ölmüş de yasına geldim. Vuruşları unutmayın. Geldim emmoğlu. Bakın arkadaşlar, bu derste sadece gam öğrenmiyorsunuz. O yüzden size diyorum ki iyi çalışın. Geniş açıdan bakın. Ee, burada hem gam öğrenmiş oluyorsunuz, hem makam öğrenmiş oluyorsunuz, hem gam transpozesini öğrenmiş oluyorsunuz, hem akor transpozesini öğrenmiş oluyorsunuz. Bakın bir dersin içinde bir sürü teknik var. Birkaç teknik var. Hayatta işinize yarayacak teknikler bunlar. Ee, yorumlara bakıyorum arkadaşlar. Çok böyle boş yorum yapanlar da var. Ee, bir grup var zaten. Saçma sapan konuşan bir grup. Onları hiç kayda almıyorum. Artık yorumlara da şey yapmıyorum hani. Çok cevap vermemeye çalışıyorum. <clears throat> Ya bakıyorum da yani arkadaş oturup çalışacağına boş boş konuşuyor. Yazık. Bir şey demiyorum ben sadece. Ee, yani sizin bu videoyu, ha, videolar da izlenmiyor. <laughs> Nedense anlamadım. altı bin olduk ama halen maalesef ya videolar izlenmiyor. Bir şeye de katılmıyorsunuz arkadaşlar.
Ya bir yorum atın diyorum. Takıldığım bir şey var mı? Ya da ne kadar geliştirdin kendini, onunla ilgili bir yorum at. Ya diyorum kısa bir video yap. Instagram'da at bana bir bakayım diyorum. Buna da katılmıyorsunuz arkadaşlar. Yani arkadaşlar şunu söyleyeyim. Gerçekten izleyip izlememeniz, yapıp yapmamanız benim <laughs> umurumda değil. Ben sadece e, yani siz izlediğinizde ben bir gelir kazanacağım diye bir şey de yok arkadaşlar. Benim YouTube'da gelecek paraya ihtiyacım yok. Gerçekten yok. Hani sizin yapacağınız e, işte ne bileyim atacağınız yorum ya da like bilmem ne. Bunlar bana bir şey kazandırmıyor ya da gelecek paraya da ihtiyacım yok. Sevgili arkadaşlar, ben bunu zevkine yapıyorum. Ben bunu, bu dersleri arkadaşlar, bildiklerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Unutmamak için. Çünkü ben de bir antrenman yapıyorum arkadaşlar. Enstrüman öyle bir şey ki çalışmadığın zaman unutuyorsun. Çok unuttuğum teknik var. Benim aslında dalım yani bu şeyde klasik müzik arkadaşlar. En ağır. Ama hani e, şimdi bir şeyler yapabilir misin klasik müzikte? Gerçekten yapamam çünkü akor ritme geçtik. Artık parmaklar yavaşladı. Bakın tırnakları bile uzatmıyorum artık. Kestim tırnakları. Yani sizin izleyip izlememeniz e, gerçekten umurumda değil. E, ya da videonun çok izlenmesi de hiç umurumda değil. Ama şöyle düşünün. Siz eğer izleyip ya da bu kanal biraz büyürse, izlenmeler yükselirse e ne olacak arkadaşlar? Sizin işinize yarayacak. Daha çok ders gelecek, daha çok detaylı e, dersler gelecek. Belki daha profesyonel dersler gelecek. Yani ne yaparsanız kendinize arkadaşlar. İzlerseniz de kendinize, yaparsanız da kendinize. Yani benim dediğim gibi benim bir şeyim yok e, burada. E, hani YouTube'dan gelecek gelirden benim gerçekten ihtiyacım yok. E, hatta ben o şeyi e, hani ödeme kotasını <laughs> o kadar uzun yaptım ki hani gelmesin. Anladınız mı arkadaşlar? Butonu işte ayarlıyorsun. Uzun baya birkaç yıl gelmesin. Ee, oradan gelecek üç beş kuruşa gerçekten benim ihtiyacım yok. <clears throat> Benim burada e, yapmak istediğim, bildiğim her şeyi sizlerle paylaşmak. Ama e, bakıyorum da hani şey, adam oturup izleyip çalışacağına halen boş boş konuşuyor. Attığı yorumla dersin hiçbir alakası yok. Değil mi? Belli ki ders yani orada boş boşuna oturmuş, hani dersi açmadan, konuyu anlamadan yorum atıyor. Lan bir otur bir izle ya. Ya bir izle. Konu ne? Konuyla ilgili bir yorum at bana. Gereksiz gereksiz yorum atıyor. Her neyse arkadaşlar. E, yaparsanız da kendinize, yapmazsanız da kendinize arkadaşlar. E, bu gam dersimiz son. Ya çünkü çok uzun olacak arkadaşlar. Siz de hani bunu alacaksınız. Bunu artık e, E, üçüncü perdeye kadar getirdim. Zaten e, gidişat, pozisyon aynı. Siz tonunuzu değiştirerek transpoze yapa yapa kendiniz yapın. on ikinci perdeye kadar gelin arkadaşlar. Bunu mutlaka yapın. Eğer hani yaparsanız e, kendinizi geliştirmiş olursunuz sevgili arkadaşlar. Örnek şarkılarımız artık sevmeyeceğim vardı. E, Emmoğlu vardı. Şey yapabilirsiniz mesela bu pozisyonda. Yeniden sev. Şu vuruşları yapın. Bununla ilgili ben ders yapmıştım. Tabi izleyen varsa, çalışan varsa yapar. Bu şarkıyı yapabilirsiniz. Mesela akorları ha, söylemedim. Akorlar söyledim mi? Söyledim. Bu şarkıda alınan akorlar e, sol minör, do minör, e, si majör bemol, sol majör diyez, fa minör. Yeniden Sev şarkısının alacağı akorlar bunlar. Bakın bu şarkıyı solo bulsak diyelim. Bak üçüncü pozisyondayız değil mi arkadaşlar? Bilmiyorum solosunu ama bir şeyler tırmalayacağım bakalım. E, si bemol. Bak soloyu yüzde yüz çıkarmadım ama aynı tondayım. Niye? Arkadaşlar bu pozisyonda ben şarkıyı çalıyorum değil mi? Üçüncü perdede. Bakın. Bak, bak çok pardon. Yani oradan itibaren hatırlamadığım için ne yaptım arkadaşlar? Ama yine aynı tonda kaldım. Sırıtmadı. Bak çok kolay. Hemen aynı pozisyonda aynı yerde solosunu bulmuş oldum. Değil mi? Başka örnek şarkı ne olabilir? Hangisi bağlarında dolanıyorum, yitirdim yarimi, aman aranıyorum, yitirdim Yitirdim yarimi, aman aranıyorum. Bak, Gesi bağlarını da burada çalabilirsin. Bu solosunu. Yani gesi bağlarını da çalabilirsin. Bak solosunu da yine aynı yerde bulduk arkadaşlar. Tırnaklarım yok arkadaşlar. Biraz parmaklar da yorgun ya, kusura bakmayın. Geçen hafta da ders yapmadık. <clears throat> ee, yani izlenmediği için benim de modum düşük oluyor. <clears throat> Bak yine söylüyorum. İzlenmediği için modum düşük oluyor. Ama hani aman izleyin de para kazanayım değil. Olay bu değil arkadaşlar. Benim kendi işim var zaten. <clears throat> Çok şükür. Ama hani izlenmediği zaman evet modum düşüyor çünkü emek veriyorum ben de. Oturuyorum videonun karşısında, aman şunu yap bunu yap bilmem ne, modum düşüyor. Umarım e, faydalı oluyorumdur. Ama izlemediğiniz sürece faydalı olamam arkadaşlar. Yani hani izlemeniz lazım sizin. Şimdi e, tab olarak söyledik. Üçüncü perde bak dörde alalım. Bak dörde alalım. Tab olarak söyleyeyim bak dört, beş, yedi. Bak aynı pozisyon. Gam gidişat. dört, altı, yedi, dört, altı, yedi, dört, altı, dört, beş, yedi, dört, iki oktav bak dört, beş, yedi. Sol minör diye. Bak soldaydık, sol minör diyeze çektik. Yesi bağlarında dolanıyorum, yitirdim yarimi, aman aranıyorum, yitirdim yarimi, aman aranıyorum.
Yeniden sev. Mesela ton değişti, ne oldu? Sol minör diyeze geçmiş olduk. <clears throat> Ben de bu dağların nesine geldim, meleşir kuzular sesine geldim. Bir garip ölmüş de yasına geldim. Geldim emmoğlu. Ne oldu? Buradaki akorlar ne oldu? Sol minör diyez, do minör diyez ya da re minör bemol, la majör, si majör ve pardon fa minör diyez oldu arkadaşlar. Bak ton değişti. Olay aynı. Bunu yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Şey bak ton yine aynı. Gesi bağlar. Bak üçte çaldık. Şimdi dörde çalıyoruz. Şey. Sol minör diyez. <clears throat> Umarım iyi anlatmışımdır arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Bol bol çalışın arkadaşlar. Siz bana bakmayın ama çalışın. Gitarınızı iyi çalmak istiyorsanız çalışın. Hoşça kalın.